Her türlü alavereyi dalavereyi yapacaksınız. En dürüst sizsiniz. İki tane kum torbası attım diye en kötü benim.
Birisi Batuhan'a saldırıyor. Batuhan dönüyor. Adem abi nerede? Adem abi ne yaptı? Konuşsana Adem abi. Ay istiyor ki ben Volkan gibi bir adam olayım, anladın mı? Yönetebildiğin abilerini seviyorsan kusura bakma, ben o abi değilim.
Neye gülüyorsun Adem abi? Sen hırsızlık yaptın. Sen arsızlık yaptın. Bunların konuyla ne alakası var? Bu olay tamamıyla dün algıyı kaydırmaya çalıştılar. Cevap verseydim bunların tuzağına düşecektim. Yok abi. Allah rekabeti bile mert insanlarla nasip etsin.
Survivor 2025'te erkekler düellosuna hoş geldiniz.
Gergin olma. Rahat ol.
Üçlü dokunulmazlıklarda iki tane dokunulmazlı All-Star kazanınca Gönüller takımındaki tüm erkek yarışmacılar aday olmuştu.
Şöyle bir kırmızı bandana kolunda göremedik Sedat abi.
Yapmadınız çünkü. İsmail oyunu alamaz. Şu atışını yapsın.
Kendin için çalış, çoluk çocuk için değil. Kendin ol abi.
Sedat mı Batuhan mı? İsmail mi Volkan mı? Survivor 2025'e bu kritik virajda hangi isimler devam edecek? Düello finaline kalıp hangi isim veda edecek?
Survivor yeni bölümüyle bu akşam TV8'de.